Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yapımı çok istenen bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mekiğime ipimi sararak hazırladım. Orta kısmına koyu renk kullanacağım. Üzerine ise beyaz çalışacağım. Dilerseniz tam tersini de çalışabilirsiniz. Ee, şimdi hemen alt ipime de aynı rengi kullanacağım için ipimi koparmadım. Dilerseniz kopararak beyaz da kullanabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir rengi alt ipi olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ipimi birleştirdim. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Bir düz bir ters. İki tane ilmeğimi attım. Alt ipimi uzatarak ikinci defa birleştiriyorum. Tekrar buraya bir düz bir ters, iki tane ilmek attım. İki defa birleştirmiş oldum. İlk birleştirmiş olduğum ipimi ise parmağıma takarak karışmasını önlüyorum arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane ilmek atıyorum. Bu oyamızı yaparken ben burada kalem kullanacağım. E, kalem büyüklüğünde herhangi bir malzemede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kalemi bu şekilde alıyorum. İki tane ilmeğimi attım. Her zaman şunu her e, videomda tekrar ediyorum. E, hareket eden kısım her zaman parmağımızın arka tarafında kalıyor. Hareket etmeyen kısmına ilmek atıyoruz ve mekiğimizdeki ipimizle ilmek atıyoruz. Parmağımızı da oldukça gergin tutuyoruz. Şimdi pırpırlarımızın hepsinin eşit olması için kalemimizi kullanacağız. Kalemimin üzerinden ipimi hemen bu şekilde tutuyorum. Buraya hemen birinci ilmeğimi atıyorum. İkinci ilmeğimle de sabitliyorum. Tekrar bir düz bir ters buraya ilmek atacağım arkadaşlar. bir ve iki. Tekrar ipimi kalemimin üzerinden alıyorum. Hemen etrafından dolanarak ikinci ilmeğimi yapıyorum.
Bu şekilde ikinci ilmeğimi atarak sabitledim. Tekrar arasına iki tane ilmek atıyorum. Hemen üçüncü pırpırımı yapıyorum aynı şekilde. Tekrar iki tane ilmek atıyorum. İpimi etrafında. Dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa, bana bu şekilde yapmak daha kolay geldi. Hemen birinci ilmeğimi atıyorum. İpimi sıkarak bu şekilde ayarlıyorum. İkinci ilmeğimle de sabitliyorum. Yine bir düz bir ters ilmek atıyoruz. Tekrar bir düz bir ters ilmeğimi attım. Bu şekilde pırpırlarımı oluşturuyorum. Tekrar bir düz bir ters ilmeğimi attım. Pırpırımı ayarladım. İkinci ilmeğimle sabitledim. İki tane ilmek atıyorum arasına. Tekrar buraya iki tane ilmek atıyorum. Aynı işlemleri tekrarlıyorum. Toplamda ben buraya on dört tane pırpır yapacağım. Bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. on dört tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Bitirdikten sonra yine iki tane ilmeğimi attım. Şimdi hemen kalemimden bu yapmış olduğum pırpırları çıkarıyorum. Bu şekilde pırpırları kalemimden çıkardım. Hemen alt ipimi sıkıyorum ve hemen alt ipimi çekiyorum. Burayı birleştirdim.
Orta kısmı bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi burada hemen ipimi kestim, mekiğimdeki ipimi. İlk birleştirmiş olduğum alt ipim kaldı. Şimdi oyamı bu şekilde tutarak bu şekilde ipim burada arkadaşlar. Bu şekilde tutuyorum. Hemen beyaz ipimi alarak buraya başlayacağım. İpimi biraz uzun tuttum ki daha iyi görünsün nasıl başladığım. Bu şekilde arkadaşlar başlıyorum ve ilmek atmaya devam ediyorum. bir, iki, üç. Buradaki fazla olan ipimi kesebilirim. Daha kısa başlarsanız kesmenize gerek yok zaten. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki tane buraya ilmek attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Buraya altı tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Şimdi buradaki pırpırlarımızı ikişer ikişer alacağız. Hemen baştan iki tane pırpırımı alıyorum. Alt ipim altta kalacak. Mekiğimdeki ipim ise üstte. Dilerseniz tam tersini bile yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ama bu şekilde daha düzgün duruyor. Alt ipim pırpırların altında, mekiğimdeki ipim ise üstünde olacak. Şimdi bu şekilde tutuyorum. İki tanesini aldım. Bir tane ilmek atıyorum önce buraya. Bu şekilde. İkinci ilmeğimle sabitliyorum. Ve buraya altı tane ilmek atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bir tane pırpır yapıyorum. Dilerseniz buraya ikişer pırpır da koyabilirsiniz.
Dörder ilmek ata, dört tane ilmek atıp iki tane pırpır koyup tekrar dört tane ilmek atabilirsiniz. Veyahut da altışar tane ilmek atıp alt, bir tane il, pırpır yapabilirsiniz. Tekrar buraya altı tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Şimdi diğer iki pırpırımı alıyorum. Alt ipim altta olacak. Mekiğimdeki ipim üstünden olacak. Bu şekilde. Hemen ayarlıyorum. Mekiğimdeki ipim üstte. Birinci ilmeğimi atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci ilmeğimle sabitliyorum. Tekrar buraya altı tane ilmek atıyorum. Hemen makasımın ucuyla istediğim şekli verebiliyorum buna. İstediğiniz boyutta uzatabilirsiniz. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. altı tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Hemen diğer iki pırpırımı alıyorum. Alt ipim yine altında. Mekikteki ipim üstte olacak şekilde buraya birinci ilmeğimi atarak sıkıyorum. İkinci ilmeğimle sabitliyorum. Tekrar buraya altı tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar altı tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Hemen diğer iki pırpırımı alacağım. Burada yapmış olduğum gibi diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Sonuncu pırpırlarımı da aynı şekilde birleştirdikten sonra altı tane buraya ilmeğimi attım. Burada olduğu gibi. Şimdi buraya bir tane daha pırpır yapıyorum.
Ve buraya on dört on beş tane kadar ilmek atıyorum. on beşinci ilmeğimi de attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekerek burayı birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim. İki tane ilmek atıyorum. Hemen burada iplerimi kesiyorum. Hemen ucunu yakıyorum. Modelimiz bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.